Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ta bugün çok hızlı konuştum. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi B ile ve büyük oyunla beraber oyun oynayacağız. Oynayalım. Hadi bakalım. Ana karşı takımda B var. Güzel. Futbol da oynayacağım. Şunu kıracağım ya. Çok saçma. Değil mi? Hop şöyle. Bu bir bizim ne olduğumuzu bilmiyor galiba. Vurun. Bu neden bir anda hızlandı? Bu 50.000 tane şey yapmış bu manyak. Bak BB'ye kar. Ya ama ya arkadaşlar ya. Ya. Ya inşallah yeneriz. Arkadaşlar şu dakikada durdurun, yorumlara yazın. Yener miyiz? Şu dakikada durdurup yorumlara yazın ne olur. Hadi bakalım. Hadi be, vuramadım. Şu neredesin, neredesin, neredesin? Bak burada, bak bak. Vuramadım. Aha oradaymış. Lan yine vuramadım. Aha bir tane vurdum. Oo bir tane vurdum. 2200'lük vurdum. Vur be lan. Hadi abi, ben noob olsaydın keşke ya. Ama ya, ama ya, ama ya, ama. İki tane Poco var, hiçbir işe yaramıyorlar. Öldürmemiz lazım. 38 canı var. 37. Vurmuyorlar ki. Aa 33, 32, 31, 30. Dur. Hadi ya, kazandı ya, kazandı, kazandı, tamam. Ya hiç gerek yok, kazandı gençler. Buradan döndürsek var ya, helal olsun. Arkadaşlar yorumları yazdınız mı? Yok ya, döndüremeyiz ki. Ya döndüremeyiz, döndüremeyiz. Yok. Döndüremedik. Şimdi savaş topunu oynayalım. Şu sesi açalım. Bunu yapamıyorum ya.
Let's see what's buzzing. The ecosystem.
Oyunun sesi çok.
Let's see what's buzzing.
Abi sizin yapacağınız var ya.
So many specimens to discover.
Hadi hadi.
Let's go explore.
Bak. Bak.
Let's go explore.
Ya bir kere bile
Buzz off.
ben de öldüm.
So many specimens to discover.
Neyse. Royal
Let's go explore.
Bunun şeyi neymiş? Mal bir hile. Tamam. Bir şey diyeceğim. Diğer hesabıma mı gitsem? 20 oldu. Ne kutuyu alacağım? Şuraya masamam lazım. Ya arkadaşlar şu Gale'ı alma. Şu Gale'ı çok istiyorum ya. Nerede o Gale? Lan Gale yok. Ha. Bak Gale'ı 10 kademe geldi. Kaldı. Şunu çok istiyorum. Oo, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunu aldık mı zaten 5 kademe gidiyormuş. Doğru. Ne gereği var ya? Değil mi? 200 ne kadar? 250 250 ne veriyorsun orada? Ne veriyorsun yani, değil mi? Gider 70 liraya bunu alırım daha iyi. Brawl Pass'e direkt. Neyi alayım? Neyi alayım?
Hard as a rock.
Hangi ortaya girdim lan ben?
Let's play.
Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım.
Mr. Bat wants to play.
Arkadaşlar onun dün şeyini yaptım.
I'm a cool cat.
Daha Brawl Stars tanıtım videosu. Karakter Bir tane videom var. Onu yaptım. Jackie'ninkini de yapmıştım Jackie çıkmadan önce.
Oh my gosh, batter up!
Birkaç gün kaldı. Birkaç gün kaldı. Yapmıştım. Kanalıma gidin. Ve çok sinirlendim.
Smack attack!
Daha bir saniye. Bir saniye.
Baby, bye-bye.
Hadi be. Gol. Ama dalga geçme adamlar ya. Sana mecburum ama gelmem ama. Eyvah.
Can't touch this.
Eyvah. Yememeni biliyorum ama gelirim. Dedik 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 dedik.
Play.
Tamam. Bunu kastım. Şimdi bekleyin beni. Geri geldim. Geri geldim. Evet, evet, hesabımdayım.
I'm sugar and spice.
Ya 6 seviye hiçbir şeyim yok. Arkadaşlar 6 seviye benim hiçbir şeyim yok ya. Şu dükkandan şurada 6 seviye şey alacaktım. 109 elmas 9 elması satıyorlar.
Bless your heart.
45 elması var. Ama giderken alacağım. Ne kadar hızlı konuşuyorum. Neyse boş verin. Hop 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 şöyle av partisi. Hop ha. Girelim maça. Piper. Piper'la mı gireyim lan ben? Spike. Aa, düzgün yaz lan şu Spike.
Come get it.
Aa, bize gel var. Var ya o gel şey çok güzel var. Sen şunları kırmam lazım. Gerçekten diyorum.
I'm done.
Destansılardan.
Come get it.
Ya bilmiyorum abi. Anket başladı. Hocam ya
Take a fork in me. I'm done. Come get it.
Kafayı yedim ya.
Bunlar yarın videosunu bugün çekiyoruz.
I'm sugar and spice.
Anlayın siz. Abi çok az kaldı. Hayır ya. Hayır. Hayır abi. Abi Barley. Aa, Barley Barley. Hayır. Hayır. Tamam. Son anda alıyormuşuz. Ne gülerim ama. Hayır, Gale mal olacak.
Come get it.
Neyse. Savaş topu. Al, hemen girelim. Bu son maçımız. Sonra da
This ain't my first rodeo.
Ama mecbur baba geri dön.
Oh my stars. Give me some sugar.
Gol.
Goodness gracious. I'm sugar and spice.
Gol. Vurdu.
Goodness gracious.
Lan lan. Bul. Bul. Senin malın bul. Bul mallık yapma bul.
I'm sugar and spice. Oh, too bad.
Atayım mı lan kendimi? Atayım mı lan be? Madara bu. Arkadaşlar bir tane daha. Bir maç daha yapacağım ya. Bir maç ya. Ya bir maç.
Come get it.
Bir maç hadi bir maç. Bir maç evet bir maç atıyorum. Bir maç.
Come get it.
Ben dur ben destansına göstereyim. Bu videoyu deyince ben o yeni videoyu çekmeyeceğim.
Goodness gracious. Give me some sugar. Take a fork in me.
Hadi be, hadi be.
I'm done.
Denerim.
O değil var ya, mallık yapıp
Gracious.
Mal.
Bless your heart.
Siz beni takip edin de. Ver bir uçacağım. Ya ver. Hadi canım. Ben bir daha güzel Dur.
This ain't my first rodeo.
Şşt, bebek.
Oh, my
Aa!
Come get it.
Ve gol. Gol. Sizi seviyorum. Bay bay.
This ain't my first rodeo.
Görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.